Evet, konut satışları çok merak ediliyordu. Nisan ayı verileri açıklandı arkadaşlar. Peki Nisan ayında ne oldu? Nisan ayında konut satışları resmen çakıldı. Evet, aynen öyle. Peki biz bunu bekliyor muyduk? Rakamlar nedir? Gelin isterseniz şimdi bunları beraber bakalım sizinle. Nisan ayında konut satışları neden çakıldı? Hangi rakamlarla bizi neler bekliyor? Peki bundan sonra ne olacak kısmında konuşalım. Şimdi beni takip edenler, özellikle işte yaptığım videoları yakından takip edenler şunu bilirler. Bununla ilgili ben hani bundan önce birkaç video zaten yapmıştım hemen öncesinde. Sektörle alakalı, işte ev fiyatlarıyla ilgili neler beklediğimi, hangi yönde neler olabileceğiyle alakalı kendi olasılıklarımı ve kendi öngörülerimi paylaşmıştım sizlerle. Dolayısıyla da hani Mart ayındaki satış rakamlarını yorumlamıştım. Nisan ayındaki beklentilerimi söylemiştim. Bu rakamlar beni açıkçası şaşırtmadı. Yani Nisan ayında Türkiye genelinde konut satışları %55.5 oranında azaldı. Ve toplamda 42.783 adet konut satıldı. Bu bizi şaşırttı mı? Beni şaşırtmadı açıkçası ve hani sektördeki ve bu işle ilgilenen birçok kişi de şaşırtmamıştır diye açıkçası düşünüyorum. Ama hakikaten satış anlamında baktığımız zaman, konut satışlarına baktığımız zaman çok uzun yıllardır görmediğimiz bir düşüş bu. En son ne zaman görmüştük? Yakın bir zamanda görmüştük aslında. Ne zamandı? İşte geçen sene ortalarında yine %50 civarında bir düşüş olmuştu. Peki bunun sebebi neydi? İşte bu sektör biliyorsunuz. Özellikle bu konutla alakalı piyasa sadece salgından tabii ki etkilendi her şeyde olduğu gibi ama zaten bu piyasa uzun zamandır özellikle son 2-3 yıldır gözle görülecek şekilde küçülmeye gitti ve ciddi düşüşler zaten olmuştu. Ama bu %50'lerin üzerindeki düşüş gerçekten hani böyle %10 değil, 5 değil, 20 değil, %50, %55 bunlar ciddi rakamlar ve hakikaten çok herkesi, hepimizi çok yani yakından etkiliyor, öyle söyleyeyim. Önemli. Tarihi anlamda da önemli. Yani kronolojik sıraya baktığınız zaman da önem arz ediyor. Bunlar çok önemli zamanlarda ve önemli noktalarda gerçekleşiyor. Dolayısıyla da şimdi hemen konuya şöyle biraz daha dahil olup girmem gerekirse, Nisan ayında Türkiye İstatistik Kurumu konut satış rakamlarını açıkladığında, dün açıkladı bunu, %55.5 oranında bir düşüş var. Dediğim gibi şaşırmadık ama resmen konut satışlarının çakıldığını söyleyebiliriz. Toplamda Türkiye genelinde tekrarlıyorum 42.783 adet konut satıldı. Bakın enteresan olan bir şey var, şunu sizlerle paylaşacağım.
Şimdi konut satışları ikiye ayrılıyor. Bir sıfır konutların satılması, bir de ikinci el konutların satılması. Şimdi ikinci el konut satışları işte son aylarda bayağı bir şeye geçmişti, tırmanışa geçmişti. Hemen hemen işte iki katının üstünü bile görmüştü. Yani birinci elden daha fazla satılıyordu. Şimdi bu ayda bu değişmedi Nisan ayında. Her ne kadar satışlar çok düşük olsa bile dikkatimizi çeken bazı şeyler var. Örneğin ikinci el konut satışları sıfır konutlara göre yine oldukça makas açmış durumda. Yine oldukça fazla satılmış görünüyor. İkinci elde konut satışları 27.935 adet satılıyorken sıfır, yani ilk defa satılan konutlar 14.848 adet satılmış. Şimdi burada tabii ikinci elde hani neden bu kadar hani farkı açtı? Hani bunları zaten hep anlatıyoruz, hep konuşuyoruz. Burada bu konuyu açmayacağım <laughs> videoyu uzatmamak için. Ama ilk defa satılan konut rakamları tabii ki giderek düşecek, giderek düşecek. Çünkü üretim olmuyor arkadaşlar. Hani satmaları zor. Belki piyasaya göre fiyatları evet yüksek. Okey, onu da kabul ediyorum. Ama bir taraftan da inşaatların yapılmadığını da kabul edelim. Yani arz bu sektörde şu anda yok. Dolayısıyla da buradaki konut satışları da zamanla giderek daha da şey yapacaktır, inecektir, daha da düşük bir seviyeye gelecektir. Dikkat çeken başka bir şey ise Nisan ayındaki konut satışlarına baktığımız zaman dikkat çeken önemli bir unsur ise ipotekli konut satışları. Yani kredi kullanarak ev alanlar kısmına baktığımız zaman hakikaten bu kadar düşük olmasına rağmen yapılan toplam konut satışlarının içerisinde ipotekli konut satışlarının payının %40 olduğunu görüyoruz. Bu şunu gösteriyor, yani bu şunu gösteriyor. Nisan ayında her şeye rağmen faiz oranlarından, konut kredisi faiz oranlarından faydalanarak, faizlerden, konut kredilerinden faydalanarak ev alan iyi bir kitle olmuş. Bu da toplam konut satışları içerisindeki payı %40 civarında 17.088 kişi kredi kullanarak ev almış görünüyor Nisan ayı içerisinde. Oldukça iyi bir rakam toplam konut satışları içerisine baktığımız zaman bu kadar düşük olmasına rağmen insanlar yani böyle zor bir dönemden geçmemize rağmen bir şekilde gelirlerine, bütçelerine güvenerek gidip kredi çekmişler ve ev almışlar. Rakamlar bize bunu gösteriyor. Tabii hani faizler bu kadar düşük olmasaydı bu ipotekli satış Nisan ayında da olur muydu? Bence olmazdı. Şu anda 0,89'lar var ikinci elde, özellikle işte ev alanlar için 0,79'lar, 89'lar var. Dolayısıyla da faizler çok düşük olduğu için Birçok insan bundan faydalanmış görünüyor. Hani yeri geliyor konuşuyoruz, tartışıyoruz sizlerle. Aranızda kabul eden var, etmeyen var. İşte bu zamanda alan olur mu, bu zamanda kredi çeken olur mu diye. İşte Nisan ayında 17.088 kişi ipotekli konut, daha doğrusu konut kredisi kullanarak ev almış arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar resmi veriler, resmi veriler. Kesinlikle atmasyon, uydurmasyon değil. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı resmi rakamlar. Bir dikkat çeken başka bir konu ise şu. Yabancılara yapılan konut satışlarını söyleyeceğim size. Nisan ayında sadece 790 adet konut satışı yapıldı yabancılara. Tabii bunun sebebi ne? Bunun sebebi de şu anda uçuşların olmaması, sınırların kapalı olması. Dolayısıyla da şu anda hani yabancılar ülkelere gelemediği için, ziyaret edemediği için, bakmadığı için ve şu anda da programlarında olmadığı için dolayısıyla da oldukça düşük bir rakam çıkmış. Geçen senenin aynı ayına göre baktığımız zaman %78.8 oranında bir düşüş olduğunu görüyoruz yabancılara konut satışı anlamında. Buraya şöyle bir ekleme yapmak istiyorum yabancılara konut satışında. Sınırlar açıldığı an ben yabancı satışında bir patlama, yani şöyle, bu rakamlar çok ciddi oranda, patlama demeyelim ama çok ciddi bir yükseliş olacaktır. Çünkü şöyle bir şey var. Zaten son 1-2 yılda özellikle yabancılara konut satışında ciddi artışlar oldu. Bunun sebebi dövizin şey olması, yani ciddi değerlenmesi. Dolar da 7 civarında şu anda. Dolayısıyla hani yabancı para kıymetli. Türkiye'de işte baktığınız zaman fiyatlar döviz bazında oldukça uygun görünüyor. Bu da yabancıları zaten hani cezbeden önemli şeyler. Dolayısıyla da bu talep, yabancıların Türkiye'ye olan talebinin devam edeceğini söyleyebiliriz. En fazla kimler almış? Hep Iraklılar alıyordu ama bu sefer İranlılar almışlar. İşte ilk en fazla alanlar İran vatandaşları 157 konut almış. Sonra Irak geliyor, onlar 103 adet konut almışlar. Arkasından işte Rusya var 81 adet, Afganistan var 54 adet, Çin var 40 adet. Çinliler de geçen videolarda söylemiştim. Yani ileriki dönemde Çinleri daha fazla görmeye başlayacağız. Hatta bu salgın olmasaydı hakikaten her yer Çinli kaynıyor olabilirdi. Çünkü Çinlerden Türkiye'ye ciddi bir talep var. Buraya yatırım yapmak için çok şey bir ülke olarak görüyorlar. İyi bir ülke olarak görüyorlar. Yatırım yapmak istiyorlar. Dolayısıyla Çinleri önümüzdeki günlerde salgın özellikle bittikten sonra daha da fazla göreceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. Arkasından Kazakistan, Azerbaycan, Yemen, Ürdün, Cezayir, Pakistan, Arabistan, Filistin. Filistin'den sonra biraz Avrupa ülkeleri geliyor. İngilizler var mesela 14 tane ev almışlar. Almanlar var 13 adet konut almışlar. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden 11 kişi ev almış görünüyor. Sonrasında Libya, Lübnan, Mısır ve en az alanlar arasında Türkmenistan 10 adet konut alımıyla listeye girmiş görünüyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Nisan ayı 2020 verilerinde rakamlar böyle. Şimdi Nisan ayında tabii konut satış rakamlarının bu kadar düşük olmasını bekliyordum. Söyledim size. Geçmiş videolarımda hep bundan bahsettim. Çok normal çünkü insanlar fiziken hareket edemediler. Ev bakmaya gidemediler. Yani evde kal, sağlıklı kal sloganıyla evlerimizde kaldık. Dolayısıyla da hani şu satışların yapılması bile bir mucize. Bunların birçoğu da hani Mart ayında tokalaşılmış, el sıkışılmış ve Nisan ayına sarkmış olan satışlar olduğunu düşünüyorum ama özellikle bu kredi kullananlar kısmının tamamen gerçeği yansıttığını birebir düşünüyorum. Hani Mart'tan belki Mart'ın son günleri olabilir ama Nisan ayında kesinlikle o satışların yapıldığını düşünüyorum Nisan ayında. Mayıs biraz daha bu normalleşme süreci içerisinde yine çok düşük gelecektir konut satışları. Belki bir parça işte hareketlenecektir şu anda çünkü insanlar böyle bir ev değişimi ve hava değişimi sürecinde. Mayıs'ta bir hareketlilik var ama salgının bitmesinden sonra ve insanların normalleşme süreci tamamen normale döndükten sonra önümüzdeki verilerin biraz daha iyileşeceğini söyleyebiliriz satış anlamında arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Şimdiden herkese bayramınızı kutlamayacağım bir dahaki videoya kadar çünkü arada videolarım mutlaka olacaktır. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.